İkinci ders. Med konuları 1. Bu dersimizde med konularından meddi tabii, fer'i med, sebebi med, meddi muttasıl ve meddi munfasıl konularını öğreneceğiz. Tabii med. Bir harfin önünde med harfi varsa o harf uzatılarak okunur. Buna tabii med denir. Tabii med hareke uzunluğunun iki katı uzatılır. Buna bir elif miktarı uzatma denir.
Şefaatun ve inneha lekebiratun ثمنا قليلا وإياي فارهبون. فيها خالدون. أصحاب النار يحزنون. مني هدى منها جميعا.
Fer'i med. Tabii medde ziyade yapılarak meydana gelen meddir. Tabii med bir elif miktarı uzatıldığı halde fer'i med 4 elif miktarına kadar uzatılır. Fer'i meddin yapılabilmesi için med harfinden sonra sebebi med bulunması gerekir. Sebebi med. Uzatma harfinden sonra daha fazla uzatma yapılmasını gerektiren işaretler vardır. Bunlara uzatma sebebi yani sebebi med denir. Bunlar iki tanedir. Hemze ve sükûn. Meddi muttasıl. Bitişik med demektir. Med harfinden sonra sebebi med olarak hemze aynı kelimede bulunursa meddi muttasıl olur. Meddi muttasıl 4 elif miktarı uzatılır. Uzatılması vaciptir.
أبناءكم بلاء من ربكم سوء العذاب سواء عليهم وقثائها هؤلاء آمن السفهاء إلى السماء أولئك.
Meddi munfasıl, ayrı med demektir. Med harfinden sonra ayrı bir kelimede olmak üzere sebebi med olarak hemze gelirse meddi munfasıl olur. Meddi munfasıl da 4 elif miktarı uzatılır. Uzatılması vacip değildir, caizdir.
قالوا أتجعل إني أعلم. قال يا آدم. فلما أنبأهم في آذانهم فيها أزواج ماذا أراد الله وما يضل به إلا ما أمر الله.